Akıllı Tarım'a hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Her salı olduğu gibi karşınızdayız. Şu anda bu an itibariyle artık pamuk hasadı başladı. Dolayısıyla yavaş yavaş e, üreticilerimiz bu işe e, girişmeye başladılar. Gözler otomatikmen hem rekolteye hem fiyatlara çevrildi. Talep tarafı ayrı bir tabii soru işareti pandeminin etkisiyle. O yüzden bugün beyaz altını biraz konuşacağız. Pamuğun üretiminden tüketimine kadar, ithalatına kadar farklı açılardan bakacağız ama işin bir de sürdürülebilir yanını konuşacağız. Çünkü hakikaten bundan sonraki dönemde bir taraftan iklim değişikliği, diğer taraftan tarımdaki dengelerin değişmesiyle birlikte bu işin daha sürdürülebilir, daha verimli, daha katma değerli halde yapılması gerekiyor ki bu işe e, bakalım nasıl yaklaşacağız. Değerli bir konuğum var. İyi Pamuk Uygulamaları Derneği Yönetim Kurulu Üyesi ve aynı zamanda İyi Pamuk Çiftçisi Fuat Tanman bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi e, pamuk üreticisiniz. Nerede üretim yapıyorsunuz? Ne kadar büyüklükte bir üretim yapıyorsunuz? Oradan başlayalım. Sonra da merak ettiğim soruları soracağım size.
Tabii, teşekkür ederim. Ee, biz Aydın'ın Söke ilçesinde e, Tanmanlar Ziraat İşletmesi adı altında yaklaşık yetmiş beş senedir aile işi olarak e, pamuk ve zeytin ziraatı yapan bir işletmeyiz. E, ağırlıklı olarak pamuk, Söke Ovası zaten komple pamuktur. Ama artık zeytincilik de orada bayağı yükselişte. E, öyle bir de bir faaliyetimiz bulunmakta.
Harika. Siz üçüncü jenerasyon oluyorsunuz.
Üçüncü jenerasyon, Türkiye'deki üçüncü, biz Selanik göçmeniyiz. Orada da bizim dedeler de daha eskiye de gidiyor.
Daha da eskilerden. Harika. Çünkü bakıyorum şöyle beyaz yaka aslında C V var ama tarım <laughs> tarafındaki geleceği gördüğünüz herhalde siz de aile işine devam etmeye karar verdiniz.
Evet, yani bizim e, ailede hep böyle bayrak yarışı gibi bir meslek sahibi olup ondan sonra çiftçiliğe e, geri dönüyoruz. E, çok da mutluyum bunu yapmaktan çünkü e, gerçekten bu tarım e, gelecekte de çok önemli olacak. O yüzden bizim de bu e, kuşaklardan kuşağa aktarmamız lazım hem bilgiyi hem işletmeleri.
Harika. Önemli bir şey. Peki işin biraz tabii şimdi rekolte tarafını da e, merak ediyoruz. Dediğimiz gibi hasat başladı. Bir taraftan biz iklim değişikliğinin başta kuraklık olmak üzere birçok üründe bu sezon etkisini gördük. Rekoltede de gördük, fiyatlarda gördük, gıda enflasyonu gündemde. Pamuk tarafında an itibariyle nasıl bir beklenti var rekoltede?
E, bu sene geçen seneye göre daha fazla bir beklentimiz mevcut. Çünkü ekim alanları arttı. E, rakamlandırmak gerekirse geçen sene beş yüz seksen bin ton e, civarında bir lif pamuk hasadı olmuştu. Bu sene e, yedi yüz altmış bin tonlara çıkmasını bekliyoruz.
E, fakat tabii bu seneki e, yaşanan kuraklık gelecek seneye eğer devam ederse bu seneki yağışlara göre tabii ki gelecek senenin pamuk ekim alanları da ona göre değişebilir. Biraz daha daralabilir. Az su isteyen ürünlere e, insanlar daha rağbet edebilir. Yani buğday ve sonrası ayçiçeği gibi. E, fakat bu sene dediğim gibi e, fena bir rekolte beklemiyoruz. yedi yüz altmış bin ton civarında.
Şimdi birazdan daha da detaylara gireceğiz ama ne kadar rekoltede bir artış olsa da toplam ihtiyacımızın yarıdan belki azını maalesef Türkiye'de üretiyoruz. İşin bir tarafı ithalata dayanıyor.
Doğru.
Oraya gireceğim.
Doğru.
Fiyat tarafında beklentiler nasıl? Çünkü dünya piyasası da tüm tarım emtiyasında oynak. Yani yukarı yönlü daha çok tabii hareket ediyor. Arpasından buğday, mısırdan soyaya kadar.
Doğru.
Pamukta da çok farklı bir tablo yok diye düşünüyorum ama Türkiye'deki fiyatlar ne yönde olacak bekliyorsunuz?
E, şu anda e, fiyatlar tatmin edici düzeyde. E, tabii ki Türkiye'deki pamuk fiyatları aynı zamanda ithalatçı bir ülke olduğumuz için New York ve Liverpool gibi de, değişik borsalara da bağlı olarak e, paralel yürümeye çalışıyor. E, o bakımdan e, şu andaki fiyatlarda bir sıkıntı yok. Fakat İzmir Ticaret Borsası özellikle bizim e, baz aldığımız yer. E, orada böyle sezon ilk girişte böyle ufak düşüşler yaşanabilir ilk arz e, olduğu zaman. Fakat ondan sonra toparlanmasını tekrar bekliyoruz. Kötü bir durum yok.
Bunu şunun için de soruyorum. Ee, şimdi birçok üründe işte gübreden zirai ilaca, tohumdan diğer ürünlere, enerji maliyetine kadar çok ciddi artışlar oldu. Siz de bir üretici olarak hissetmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Şimdi siz gelecek sezon kuraklığın etkisiyle az su isteyen ürünlere talep olabilir dediniz. Hani çiftçinin tercihinde e, maliyetler de tabii işin önemli bir boyutu. Orada nasıl durum?
Şöyle, e, biz de kendimiz de e, pamuk üretimi yaptığımız için e, kendi bilgilerimizden de örnek verebilirim. E, gübre maliyetleri yüzde kırk ve yüzde altmış arasında arttı geçen seneye göre. İlaç maliyetleri yine yüzde elli ile yüzde seksen arasında reel piyasada arttı. E, yani bunları tabii ki karşılamak e, zor oluyor. E, zaten TÜİK'in en son açıkladığı Temmuz ayı itibariyle geçen seneye göre e, tarımsal üretim artışı endeksi, tabii tabii
Orada bile gübrede yüzde altmışın üzerinde ki reel piyasa çok daha yüksek olduğu dile getiriliyor yüzde yüzün.
o endeks iki bin on altı senesinde başlamış. Şu ana kadarki en yüksek artışı bu sene yaşamışlar.
Zirve. Zirve. Ki ziraat odaları gübrede yüzde yüz ellilere varan, yani tabii D A P, üre çeşitlerine göre değişiyor ama artışlar var.
Evet. Değişik tabii.
Şimdi pamuk stratejik bir ürün diyoruz ama yani bu lafın gelişi söylenmiş bir şey değil. Tekstil başta olmak üzere gıda, kimya, kağıt, yani birçok alanın ana ham maddesi niteliğinde. Ben o yüzden biraz Türk pamuk üreticisi hangi şartlarda üretim yapıyor? Şöyle bir fotoğrafını çekelim mi?
Tabii ki seve seve. Ee, Türkiye'deki e, üretilen pamuk e, dekar başına dünya sıralamasına baktığın zaman her zaman ilk üçe giriyor. Yani bu da şu demek oluyor. Türkiye'deki pamuk üreticisi bilgi seviyesi, know-how'ı gerçekten dünyadaki en yüksek seviyelerde. Amerikan çiftçisinden yüzde elli daha fazla verim alıyoruz. Sadece bir karşılaştırma olsun diye söylüyorum. Ee, tabii burada siz de şimdi bahsettiğiniz girdi maliyetleri pamuk üretiminde çok yüksek. Çünkü zararlısı çok fazla olduğu için çok fazla ilaçla mücadele yapmak gerekiyor. Su gübre vermeden zaten olmuyor o yüksek verimler.
E birçok bölgede yeraltı kaynağı kullanıldığı için ve derinlerden olduğu için enerji maliyeti haliyle.
Enerji maliyetleri yükseliyor. Çok tarla işçiliği olduğu için, aralara girip işçilik yapıldığı için mazot tabii ki e, yükseliyor. E, yani bizim bence pamuk üretimimizde en büyük e, karşılaştığımız sorun üretim maliyetlerindeki yükseklik. Tabii devletimiz de pamuk üreticisine bir destekleme primi veriyor. Zaten o prim olmasa bu üretim yapılamaz. Ee, onun zaten verilmesi gereken bir desteği de görüyoruz.
Yeterli mi? Yani çünkü maliyetler artışa paralel olarak soruyorum.
Ee, tabii e, belirlenen, mesela geçen sene bir artış oldu pamuk primlerinde. bir lira on kuruşa yükseldi.
seksen kuruştan galiba.
Evet, seksen kuruştan doğru. Yani bunun her sene e, en azından enflasyon ve üretici fiyatlarındaki bu artışlar kadar arttırılırsa o zaman daha e, makul bir seviyeye gelir diye düşünüyoruz. Aynı zamanda pamuk üreticisi çok teknolojiye de açık bir üretici. E, şu anda Ege bölgesindeki üretilen pamukların yaklaşık yüzde doksan sekizi makineyle toplanıyor artık. Hmm. Elle toplama hemen hemen hiç kalmadı. Bunun dışında G P S'li traktörler, oto, oto dümenleme sistemleri gibi sistemler de çok yaygın olarak kullanılıyor. Yani yeniliğe açık bir çiftçi.
Programın adı gibi akıllı tarıma adapte olmuş e, alanlardan bir tanesi herhalde.
Ö- evet, öncüdür yani pamuk çiftçisi bu anlamda, doğru.
Peki dediğim gibi ana ham madde olarak birçok sektörü yakından ilgilendiriyor ama herhalde hani bunu biraz da böyle pamuk sektörünün genelini değerlendirmek açısından sor, soruyorum size. Hı hı. Herhalde en çok yakın ilişkide olduğunuz tekstil, hazır giyim, konfeksiyon sanayi diye düşünüyorum ama orada durum nedir? Dengeler nasıl?
Şöyle, e, bizim e, çok güzel bir gelişme olarak tekstil ve hazır giyim sektörümüz o kadar kapasitesini arttırdı ki şu anda da e, siparişlere yetişemediği e, duyumlarını alıyoruz. E, o bakımdan onların tabii ki pamuk ihtiyacı da aynı şekilde çok yükseldi. E, biz yüzde ellisini iyi senelerde yüzde ellisini anca yakalıyoruz üretimimiz, pamuk tüketimimizin. E, fakat tabii şöyle bir gelişme de oluyor. Sürdürülebilir e, etiketi olan pamuklara artık talep çok fazlalaştı.
Hmm.
Yani e, bizim hazır giyimcilerimizin ihracat yaptığı nitelikli pazarlardaki tüketiciler artık bir hikayesini, bu pamuğun nasıl üretildiğiyle ilgili e, bir e, etiket istiyorlar. Bu konuda da sadece artık konvansiyonel ve düz eski usullerde yapılan tarım değil, e, tabii ki iyi pamuk uygulamaları, bizim derneğimizin öncü olduğu uygulamalar tarzı sürdürülebilir bir etiketli pamuk tedariki lazım bundan sonra.
Yani Avrupa Birliği'nin bu yeşil mutabakat dediğimiz aslında yaklaşımı tarım sektöründe de var çünkü biliyorsunuz işte gübre kullanımını gelecek on yılda yüzde yirmi kimyasal gübre kullanımı azaltma, pestisiti yüzde elli azaltma gibi hedefleri var. Sonuç itibariyle oradaki talepte siz nicelik kadar niteliğe de artık bakıldığından bahsediyorsunuz. Yani o üretim koşulları çevre dostu mu değil mi, ve benzeri.
Çok haklısınız. Tabii, tabii.
Yani sürdürülebilir yaklaşım dediğimiz bu herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir yandan pamuk üretimimizi artırmak gerekiyor. Alanlarımızı fazlalaştırarak, desteklerimizi teşvik ederek aynı zamanda da bu üretilen pamuğun da kalitesini ve standardını da sağlamamız gerekiyor.
Mesela burada hangi uygulamalar ön plana çıkıyor? Hem doğaya hem insana etkisi açısından şöyle bir baktığımızda ne tür uygulamalarla iyileştirilebilir mevcut şartlar?
Tabii tabii. Ee, mesela demin bahsettiğim gibi e, ilaç kullanımında fazla ilaç kullanımı e, birçok zararı var. Hem çevreye, diğer canlılara olan zararı var. Ayrıca da e, siz bağışıklığını da e, o zararların arttırdığınız için daha fazla her sene ilaç kullanmanız gerekiyor.
Direnç artıyor, değil mi?
Direnç artıyor. Hem maliyetleriniz hem çevreye zarar. Mesela bu konuda e, entegre e, zararlı mücadelesi diye tuzaklar kurarak o popülasyonları takip ederek doğru zamanda mesela ilaçlama bir yöntem. E, gübreleme, yine fazla gübreleme kötü bir şey. E, bitkilerin değişik besinleri alabilmesini engelliyorsunuz bir tanesini fazla vererek. E, aynı zamanda da yeraltı sularına karışıyor fazla gübreler. Toprak analizi mesela yaparak bunun önüne çok rahat geçilebiliyor. Oradaki e, tavsiyelere uyularak optimum seviyede bir gübreleme. Bunlar, bu saydıklarının hepsi hem maliyetleri kontrol altında tutuyor hem de çevreye zarar vermemiş oluyorsunuz. Bir de tabii su kullanımında e, gereksiz su kullanımını engellemek için artık basınçlı sulama sistemlerine de e, geçişe yapmaya çalışıyoruz. E, bakanlığımızın bu konuda e, politikası var. Fakat tabii altyapı yatırımlarında e, bununla paralel olarak yapılması lazım. Yani çiftçinin sadece kendi başına yapamayacağı büyük e, yatırımları da devletin desteğiyle hayata geçirilebilir diye düşünüyorum basınçlı sulama sistemlerinde.
Bunların hepsi aslında sürdürülebilirliğin belirli parametreleri, uçları. Ben aslında onu biraz daha açmak istiyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Çünkü işin çevresel boyutu var, sizin değindiğiniz ekonomik boyutu var, sosyal boyutu var.
Var.
Ee, ve işin istihdam tarafından tutun da ya da hasat sonrasındaki süreç dahi, yani işin kaliteli üretim ya da kaliteli tedarik tarafında bile çok önemli rol oynuyor herhalde.
Doğru. Doğru, doğru. Mesela sürdürülebilir tarımın bir önemli ayağı da toprak sağlığı diyoruz. Çünkü e, her şeyin başı toprak ana de, e, lafından da zaten çok rahat anlaşılıyor. Her şeyin başı o. Azaltılmış toprak işletme, işlemeleri bunun bir parçası. Yeşil gübreleme, ürün rotasyonu, bunun gibi uygulamalar da aslında bu sürdürülebilir tarımın bir parçası olarak görülmeli. Aynı zamanda e, etrafı, tarlalarımızın etrafındaki biyoçeşitliliği de korumamız lazım. E, bununla ilgili uygulamalarımız var. E, hasat zamanı uygulanan yöntemlerle, doğru hasat teknikleriyle e, elde ettiğimiz lif pamuğun kalitesini de arttırabiliyoruz. E, ve tabii ki e, çalışanlarımızın e, iş sağlığı ve iş güvenliği koşullarında çalışmalarını da sağlayarak aynı zamanda sosyal bir sürdürülebilirlik de sağlıyoruz. Yani bizim sadece çevresel değil, hem çevresel hem ekonomik hem de sosyal bir sürdürülebilirliği bir arada sağlayabiliyor olmamız lazım. Bunu da saydığımız yöntemlerle yapmak mümkün.
Peki şimdi Pamuk çiftçisinin aslında teknolojiye adaptasyonu, verimlilik tarafında dünya sıralamasında üç, ilk üçte yer almamız, hani bunlar önemli şeyler. Ama saydığımız eksiklerden yola çıkarak da daha gidecek yolumuzun da olduğunu ben sonucunu çıkartıyorum en azından. Şimdi bu işi iyi yapan ilk beş ülke örnek olarak veriyorum. Baktığımız zaman herhalde kendilerine göre bir standart oluşturmuşlardır. Biz hı hı. belki kağıt üzerinde yok ama bu standardı biraz daha resmileştirmemiz gerekir mi? Kurumsallaştırmamız gerekebilir mi?
Kesinlikle çok haklısınız. Ee, önde olan, bu pamuk üretiminde önde olan ülkelere mesela değinmek gerekirse bunların arasında Amerika, Brezilya, Avustralya e, ve bizim yan komşumuzdan yakın olduğu için bahs söylüyorum Yunanistan ve İsrail e, önemli ülkelerdir. E, bunların hepsinin kendi ulusal sürdürülebilir pamuk standardı var. E, bunun e, nedir e, önemi derseniz, e, eğer bizim kendi standardımızı kendi ülkemiz koşulları için e, tanzim edip bunu uygulamasını yapabilirsek ve uluslararası standartlarla da eş değerliliğini bunu sağlayabilirsek, o zaman e, kesinlikle bunun üretime e, ve sürdürülebilir üretime çok büyük katkısı olacaktır. E, bunun dışında tabii yapılması gereken bir iki e, şey daha söyleyebilirim. Bunlar da e, mesela e, devlet teşviklerinin bu standardı uygulayan üreticilere bir pozitif ayrımcılık yaparsa bu e, geçişte hızlanabilir diye düşünüyorum.
Motive edici bir faktör tabii.
Yani İrfan Bey, genel olarak baktığımız zaman bence en önemli şey bizim bütün tarım politikalarında artık ana iskeletin, ana eksenin sürdürülebilir bir üretim etrafında şekillendirirsek, yani bunda e, yayıncılıktan, eğitim materyallerinden tutun destekleme mekanizmalarına kadar kastediyorum. O zaman bence bu üretim artışını ve sürdürülebilir üretim artışını sağlayabiliriz.
Tıpkı her alanda olduğu gibi bütüncül yaklaşmak gerekiyor. Yani işin her tarafından multidisipliner yaklaşım diyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü konu sadece tarım ve gıda diye de ön plana çıkmamalı. İşte tekstili, gıda, e, kimya, sanayi birçok alanı kapsıyor. İşin bilim tarafı var, e, özel sektör tarafı var, Ar-Ge kısmı var, inovasyon çok. Boyutu çok fazla.
Doğru.
O yüzden ben bu e, sürdürülebilir üretimin Türkiye'de böyle bir ölçümlemesi ya da bununla ilgili sizin dernek olarak yaptığınız çalışma, araştırma var mı?
Doğru. Hı hı. Tabii e, bizim şu anda e, İyi Pamuk Uygulamaları Derneği olarak e, uluslararası da Better Cotton e, diye geçiyor bu. E, lisansladığımız pamuk miktarı şu anda Türkiye'deki pamuk üretiminin yüzde on e, seviyelerine geldi. E, üretim, pamuk üretimi yapılan bütün illerde şu anda faaliyet halindeyiz. Yani bunu Ege, e, Güneydoğu, GAP İdaresi, Adana vesaire bütün hepsine sayabiliriz. E, yaklaşık üç bin tane çiftçiyi lisanslıyoruz. Her bölgede uygulama ortaklarımız var e, çalıştığımız. E, şu anda yüzde ondayız ama bunun tabii daha fazla arttırmak e, umudundayız.
Mesela Yani şöyle şey olarak düşünüyorum. Bu yüzde onu yüzde yüze, hadi yüzde elliye çıkartalım e, orta vadede. İşte dediğiniz gibi verimlilik tarafında işte suyun kullanımından tutun da toprağın, gübrenin, ilacın kullanımına kadar o döngüyü iyi, daha iyi kurgulayabilsek. Bugün işte yedi yüz altmış bin tonlarda bir beklentimiz var ama ihtiyacımız şu anda ne kadar, tüketimimiz ne kadar?
bir milyon dokuz yüz bin ton olacak bu sene.
iki, iki, ikiye yakın yani neredeyse.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla yüzde otuz beşini falan, yüzde otuz otuz beşini şu anda karşılıyoruz.
kırka yaklaşıyoruz, o kadar.
kırka.
O kadar.
Yani bu işin içine bütüncül yaklaşım, planlama, doğru destekleme mekanizmaları, işte altyapı, bunları koysak aslında biz ihtiyacımızın ne kadarını karşılayabilecek bir potansiyele sahibiz? Onu merak ediyorum açıkçası.
Ee, şimdi bizim ülke olarak en azından bir milyon ton lif pamuğun üzerinde e, üretim yapabilecek bir kapasitemiz var. Bunu nereden söylüyorum? E, eskilerdeki ürettiğimiz alan, en fazla pamuk üretilen alanın olduğu senelere baktığımız zaman ve bugünkü verimlerle çarptığımız zaman, çünkü verimimiz de eskiye göre çok arttı, e, bu bir milyon ton lif pamuğu çok rahat geçebiliriz. Yani hiçbir zaman tabii ki yüzde yüzünü e, tüketimin karşılamak gibi e, agresif bir e, hedefimiz e, bence ger- çok gerçekçi olmaz.
Hı hı.
E, çünkü e, bir ürün deseni var ve pamuğu çok fazla arttırdığınız zaman başka şeylerden tabii kısmanız gerekecek. Fakat e, dediğim gibi e, bir milyon tonun üzerine çıkar Türkiye'deki üretim e, ve bunun da büyük bir kısmı eğer istenirse ve doğru mekanizmalar kurulursa iyi pamuk uygulamaları veya diğer e, sürdürülebilir e, pamuk standartlarında da yapılabilir.
Çünkü ciddi bir dövizle gidiyor. Yani geçen yılın rakamlarını siz lütfen paylaşın. Hani ithalata biz pamuk ithalatına kabaca ne kadar ödedik? Ve bu uygulamalara belki ciddi manada o döviz içeride kalacaktı. Belki içerideki çiftçiye ya da yatırımlara harcanacaktı. O yüzden soruyorum.
Tabii ki geçen sene bir milyon iki yüz bin ton lif pamuk ithal ettik. Yani yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin civarında bir ihtiyacımızın bir iki yüzünü e, ithal ettik ve bunun da bize maliyeti e, iki buçuk milyar dolardan az değil. E, bir de bunun yanında tabii ki lif pamuk ithal ettiğiniz zaman bunun küspesi e, hayvan yemi olarak kullanılıyor. E, bir sürü değişik sanayide bunların yan sanayide de kullanılıyor. Bütün bu katma değerleri de yurt dışına bırakmış oluyorsunuz sadece lif pamuğu ithal ettiğiniz zaman. Türkiye'de üretseniz bütün o e, e, pamuk çekirdeğinin yağı mesela gıda sektöründe kullanılır. Dediğim gibi küspesi hayvancılık sektöründe kullanılır. Bunları da yurt dışına bırakmış oluyoruz.
Bu dediklerinizin hepsi de şu anda fiyatı en çok konuşulan, tartışılan, artan ürünler. Yani hem yem tarafında son bir yılda yüzde elli beş altmış fiyatlar artmış. E, yağ tarafına bakıyoruz. Bitkisel yağda işte e, ayçiçekten mısır özüne kadar birçok yağda fiyatlar yüzde elli beş altmış artmış.
Doğru.
Dediğiniz gibi yani o katma değerin içeride kalması sadece dövizin çıkmasından öte gerçekten içerideki o dengeleri de belki biraz daha sağlayabilecek bir enstrüman.
Çok haklısınız. Doğru. Ee, bir de şunu da söyleyelim. Ee, hazır ve Konfeksiyon ve hazır giyim sektörümüz e, bu pamuğu bir yerden almak durumunda. E, burada Türkiye'de eğer sürdürülebilir standartta üretilen bir pamuk bulamadığı zaman artık yurt dışındaki markalar e, kendi müşterilerine bunu şart koşuyorlar ve birkaç sene içerisinde bu tedarikçileri e, bütün üretimindeki pamuğu e, sürdürülebilir etiketli pamuk olmasını şart koşuyorlar. Çok fazla bir zamanımız kalmadı. O bakımdan eğer bunu Türkiye'de e, sağlar isek hem bu katma değerlerin hepsi Türkiye'de kalacak ama sağlayamaz isek de o zaman hem bu e, önemli sektörlerimiz yurt dışına bağımlı kalacaklar e, ham madde tedarikinde. E, bu bakımdan da çok önemli olarak görüyorum ben.
Pamuk sektörüyle ilgili ne zaman yayın yapsak benim bir sevindiğim bir de üzüldüğüm nokta var. Sevindiğim nokta dünyada G D O'suz pamuk üreten üç ülkeden biriyiz. Doğru mu?
Doğru.
Yunanistan ve İspanya'da galiba diğer iki ülke.
Doğru. Doğru.
Sevindiğim taraf bu, üzüldüğüm taraf bunu fırsata çeviremiyoruz. Hakkını veremiyoruz en azından diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Ee, Ulusal Pamuk Konseyi'nin bu konuda bir çalışması var. Ee, G M O Free Turkish Cotton adı altında G D O'suz Türk pamuğu etiketini e, ve şu anda onun standartlarını da oluşturdular. E, resmileşti. E, bundan sonra inşallah Türkiye'den e, ihraç edilen bu tekstil ve hazır giyim sektöründeki e, ürünlere bu etiketlerde konacak inşallah diye umuyoruz. Bu konuda tabii tekstil sektörümüzün de bunu sahiplenmesinin çok önemi olacaktır.
Değil mi? Yani orada da orada bir feedback olması lazım.
G D O'suz Türk pamuğu etiketini koymaları.
Yani bu üretiliyorsa, bu bütün o şartlar sağlanıyorsa karşılığında alınması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız.
Ee, önemli konular. Ee, dediğim gibi konu belki tarım diye geçiyor ama birçok sektör ilgilendiriyor. Benim de daha soracağım sorular vardı ama süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hasat döneminden sonra ya da şöyle hasadın ortasına doğru belki bir daha bir pamuk sektörünü konuşuruz. Ne oluyor, ne bitiyor, gelişmeler ne yönde diye. O zaman da diğer soruları sizlere sorarım.
Çok memnun olurum. Seve seve, seve seve.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün İyi Pamuk Uygulamaları Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda İyi Pamuk Çiftçisi Fuat Tanman'la birlikte hasadına başlanan pamuğun ekonomisini konuşmaya çalıştık. Sürdürülebilirliğine dikkat çekmeye çalıştık. Yarın her çarşamba olduğu gibi on iki otuzda Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Hoşçakalın.